Yıllardır bu cansız mankenlerle başıma gelenleri zaten en iyi siz biliyorsunuz. Bu cansız mankenler defalarca beni öldürmeye çalıştı ama ben her seferinde bir şekilde kurtuldum ve onları bir süredir dekor olarak tutuyorum. Ve ben cansız mankenlerle ilgili bir korku oyunu yaptırdım ve bu sanırım bir hataydı. OSFC ailesi, şu anda saat gece 3 ve bu gece cansız mankenlerin korku oyununu oynayacağız. Evet, yıllardır bir türlü çıkartamadığım cansız manken korku oyununu sonunda çıkarabildim. Oyun hem de ücretsiz. Siz de hemen Google Play Store'dan oyunu indirebilirsiniz. Açıklamaya linkini koyuyorum. Mutlaka oyunu indirip deneyin. Dürüstçe eleştirinizi yapın. 5 yıldız verip yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Bakalım bu oyunu gecenin 3'ünde oynadığımızda neler başımıza gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu oyunun beni lanetlediğine kesinlikle eminim. Ben şimdi oyunu hazırlarken size hemen altında video like atıp kanalıma abone olursunuz. Bu videoyu sana pompa like'lar bekliyorum. Eğer bu oyunu beğenirseniz yeni oyunlar da yapmaya çalışacağım. Çok daha iyi korku oyunları yapmaya çalışacağım. Mutlaka videoya like atıp kanala abone olursunuz. Eğer abone değilseniz mutlaka abone olun. Yeni videoları kaçırmayın. Her neyse, şimdi manken korku oyunu. Şu anda siz de ekranda oyunu görüyorsunuz. Şu anlık sadece Android'de var ama yakın zamanda iOS'a da oyunu çıkaracağım abi. Direkt şöyle yeni oyun diyerek başlıyoruz. Bu arada benim tabletim biraz eski olduğu için oyun böyle hafif hafif takılabilir. Umarım böyle sorunlar yaşamayız ama gerçekten güzel bir korku oyunu oldu. Dediğim gibi sizler de oyunu deneyebilirsiniz. Evet, burada oyunun hikayesi geçiyor. Oyunun hikayesi tıpkı benim eski manken videolarım gibi birisi mankenleri canlandırıyor. Bu birisi biz oluyoruz. Mankeni canlandırıyor ve mankeni bir daha eski haline getiremiyor. Burada da mankeni eski haline getirmemiz gerekiyor. Oyunun grafiklerini de biraz düşürdüm abi. Her yer piksel piksel oldu. Şuna bakar mısınız? Evet, sol üstte yapacaklarımız yazıyor. İlk olarak evin anahtarını bulmamız gerekiyor. Sonrasında 3 tane gizli mum, büyü kitabı ve alt kattaki odanın şifresini bulacağız ve sonrasında da büyüyü bozacağız. Tekrardan cansız mankeni tekrar cansız hale getireceğiz abi. Olayımız bu. Bakalım oyunda başımıza neler gelecek ve de bu mankenler bu şekilde arkamdayken korkuyorum. Lan kapı sesi geldi. Bir dakika, ne oluyor? Ah lan manken. Evet manken. Mankeni görüyor musunuz? Bana doğru geliyor şu an. Bir dakika bir dakika, bana doğru geliyor. Bir dakika, kaç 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 kaç. Anahtarı bulmamız gerekiyor. Anahtarın yerini biliyorum oyunu. Çünkü ben yaptım ama yine de bilmiyormuş gibi yapacağım. Mankeni şöyle size göstereyim. Oo, bayağı koşmuşuz. Manken abi yavaş. Gerçekten yavaş. Bizi yakalaması biraz zor ama her an böyle hiç ruhunuz bile duymadan sizi yakalayabiliyor. Aa, geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır geliyor. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Aa, <laughs> abi manken bizi yakaladı ya. Konuşurken manken beni yakaladı. Kaçamadım. İki hakkımız kaldı. Eyvah. İki hakkımız kaldı. Tamam. Hemen şimdi ciddi moda geçiyorum ve anahtarı buluyorum abi. Anahtarı bulduktan sonra da mankeni durdurmak için gerekenleri yapacağız. Evet, anahtar için evin arka tarafına geldim. Oo!
Şu pencereden gözükenlere bakın. Evin bodrum katı, yani büyüyü bozacağımız yerde bir sürü cansız mankenler var ama bunlar gerçekten cansız galiba, görüyor musunuz? Abi oyunu ben yapmamışım gibi davranıyorum biraz ama hani siz de uyum sağlayın abi, çaktırmayın ya. Bu arada oyunu mutlaka denemeyi, 5 yıldız verip yorum atmayı unutmuyorsunuz. Tek tek yorumlara cevap veriyorum zaten. Haberiniz olsun, desteklerinizi bekliyorum ki diğer korku oyunları da oldukça güzel bir şekilde çıksın. Evet, anahtar burada. Anahtarı bayağı bulamayanlar olmuş. Çünkü ben bu oyunu abi Discord sunucumuzda falan paylaştım. Discord sunucumuza da mutlaka gelin. Bu arada eve anahtarsız girmenin de bir yolu var. Gizli bir yolu. Bu yolu bulanlar yoruma yazsın, kalp atacağım abi. Eve anahtarsız girmenin bir yolu var. Çok gizli bir yol. Bakalım kimler biliyor bu yolu. Şimdi eve gireceğiz. Bakalım manken nerede bu arada? Oo, manken dışarıda. Manken bahçede abi. Bizi görmeden eve girelim. Bize yakınlaşmadan, eyvah, bizi şu an anlamış olabilir. Kapıyı açtık, kapıyı açtık. Yalnız manken bana geliyor mu şu an? Allah, geliyor, geliyor, geliyor. Bir dakika, mankenden saklamam lazım. Mankenden saklamam lazım. Bu arada bakın, Arzu mankenin fotoğrafı var burada. Şöyle masanın altına girdim. Allah, beni görme, beni görme, beni görme. Ha, masanın içinden geçti. Abi bug'lar olma. Lan nasıl yakaladı? Masanın altında beni yakalayamaması gerek. Ha! Yanlışlıkla masanın altından mı çıktım ben? Beni nasıl yakaladı? Abi hayır ya. Beni nasıl yakalar abi? <laughs> Abi ya bug oldu ve beni yakaladı şu an. Bunların hepsi düzelecek arkadaşlar. Sizin destekleriniz çok önemli bu konuda. Lütfen reklamları kapatmadan oynayın, tamam mı? Yoksa yeni oyunlar yapamayız. Abi oyunun grafiklerini bu sefer de yüksek yaptım. Artık tabletim donmazsa bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım. Şu an görüyorsunuz grafikler gerçekten güzel abi. Zaten oyunu oynayanlar genelde grafiklerini beğendiğini söylüyor. Sizler de dediğim gibi yorum yapmayı istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz abi. Eleştiriye zaten açığım, bunu biliyorsunuz. İstediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Abi aya falan bakar mısınız? Gerçekten çok egzantrik, korkunçlu bir yerdeyiz. Burası da mankenin evi, bizim evimiz ve terk edilmiş bir yer. Çok korkutucu gerçekten. Şimdi tekrardan eve gireceğim. Gizli yoldan mı gireyim yoksa anahtarla mı gireyim? Manken bu arada galiba dışarı çıktı yine. Umarım mankene yakalanmam. Hemen şuradan anahtarı alacağım. Tekrardan ve tekrardan eve gireceğim abi. Şöyle gelelim. Evet, anahtar burada. Bu anahtarı bayağı bulamayanlar falan çıkıyordu abi. Bakın yerini size direkt gösterdim. Lan alamıyorum anahtar. Heh. Tamam, anahtarı aldım. Abi her an ne oluyor? Ses geliyor, manken. Manken bana yaklaştı mı şu an? Nerede manken? Manken yaklaştığında korkutucu bir ses geliyor abi. Aa! Manken! Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Abi burada bir ahır var. Bu ahırda büyü kitabını ahırdan almamız gerekiyor ama şu an mankenin beni yakalamaması lazım. Koş koş koş. Bu anahtar lan. Lan!
Yakalanacağım. Yakalanacağım. Oh tamam. Tamam, son anda yırttım. Hemen şimdi eve girmemiz gerekiyor. Şöyle hemen eve girelim abi. Tekrardan anahtarla eve girelim ve mumları aramaya başlayalım abi. Mumları arayalım. Mumlar nerede olabilir? Bu çekmecelerde, dolaplarda olabilir mi? Şöyle açıyorum ama buralarda olabilir mi? Yani buralarda gözükmüyor. Abi evde de korkutucu korkutucu böyle fotoğraflar. Aa! <laughs> Bunu unutmuştum. Bakın cansız mankenlerimde bir fotoğrafı. Bir tarafında Arzu manken, bir tarafında uzaylı manken. <laughs> Abi çok iyi. Oyunda böyle ufak detaylar var abi. Bunları fark ettiğinizde yazabilirsiniz. Bu kapı açılmıyor mu? Ha bu kapı açılmıyor. Kapının arkasında ne var? Benim bile bir fikrim yok. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Kendi yaptığım oyundan korktum. Manken beni yakaladı. Aa, altıma sıçtım şu an. Ciddi sıçtım galiba. <clears throat> Şimdi evin üst katına çıkalım abi. Mumları bulmaya çalışalım. Evet, şimdi üst kata geldik abi. İlk mum nerede olabilir? İlk mum nerede olabilir? Evet, burada da bu arada şifre var. Bodrum'daki o gizli odanın şifresi 34 ve 8. 348 yani 348. Burada olabilir mi mum? Bir dakika, kapat şurayı. Şu kapağı açmam lazım. Şu kapağı. Lan kapak. Mum burada değil. Mum burada değil. Mumu nereden bulacağım? Mumu bulmamız lazım. Aa, hayır, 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 hayır ya, hayır ya, yeter. Yeter, kendi oyunumu bitiremiyorum, yeter. Yeter. Abi ahıra geldim. Ahırda da görüyorsunuz bir sürü mezarlar. Hatta ve hatta şurada iskeletler falan var. Yani mankenin daha önceki kurbanları var abi. Gerçekten çok korkutucu ve buradan evin içine giden gizli tünele iniyorsunuz abi. Hatta şurada bir tane bu burada, görüyor musunuz? Lan devirdik yanlışlıkla. Kıçımızla devirdik galiba. Kıçımızla devirdik abi. Bu tünelden evin içine doğru gideceğiz ve bu büyük kitabıyla mankeni tekrar cansız hale getireceğiz abi. Tekrardan büyü yaparak. Evet, şimdi bu kitabı götürüyoruz ama 3 tane de mum gerekiyor. Mumların bir tanesi burada ama galiba ben bu videoda bu oyunu bitiremeyeceğim abi. Çünkü gerçekten zor. Yani başta dedim ki manken yavaş hareket ediyor. Bizi yakalayamaz dedim. 6-7 defa yakaladı. Gerçekten şu an kafayı yemek üzereyim abi. Kafayı yemek üzereyim. Şu büyük kitabını hemen odaya götüreceğim. Odanın şifresi neydi? 34 ve 8 miydi? 38 ve 8 miydi lan, neydi? Unuttum. 34 8 herhalde böyleydi. Şu kitabı hemen getiriyorum abi. Burası zaten Bodrum'a çıkıyor muhtemelen. Şöyle gelelim. Abi bilmiyormuş gibi yapıyorum ya, çaktırmayın. <laughs> Aslında her şeyini biliyorum oyunun. Şöyle gelelim. Oo, mankenler.
Abi çok korkutucular ama bunlar cansız. Bunlar gerçekten cansız. Bir dakika, şimdi kitabı yere bırakıyorum ve şifreyi yazıyoruz abi. 34 8. Lan nasıl yanlış? Aa abi ben yanmıştım ve oyuna tekrar Lan aa! Altıma sıçıyordum. Mankenlerden korktum. Hayır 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 hayır. Abi hayır ya. Hayır. Böyle bitiremez miyim? Okus pokus. <laughs> Hayır ya. Hayır. Ağzına sıçayım manken senin. Abi görüyor musunuz bak sıfatına var ya, senin sıfatına tekrar dışarı çıktı. Abi son kez deniyorum. Oyun gerçekten zorladı ya. Beni bayağı zorladı. Abi dediğim gibi oyunu beğendiyseniz yani 5 yıldız verip yorum atarsanız ileride daha iyi oyunlar yapmak için elimden geleni yapacağım. Elimde harika bir senaryo var, öyle diyeyim. Bu oyun falan abi yaptırdım tabii ama oyunun senaryosu falan fikri her şeyi bana ait. Yani ben oyun yapımcısı değilim ama oyunu yaptırdım. İkinci oyunda da gerçekten çok daha iyi, çok daha korkutucu bir hikaye bizi bekliyor. Sen ne ara geldin buraya ya? Sana bir de yavaş diyorlar. Eve gel. <laughs> Yeter artık, yeter artık. Kapatıyorum ya, kapat. Kapat abi, ekran kaydını falan kapat. Kapat. Yok abi yok. Hiçbir şekilde yapamıyorum ya. Kendi yaptığım oyunu şu an bitiremiyorum. Kafayı yiyeceğim. Kapat. Abi dediğim gibi yorumlara yazın neler düşünüyorsunuz. Dediğim gibi desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Yeni korku oyunları, belki eğlence tarzı oyunlar falan filan. Bir adım daha beni yaklaştırmış ol. Aa! Lan! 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 Lan bu ne ara geldi buraya? Lan bu ne ara geldi buraya? Manken! Abi ben burada oyun oynuyordum manken. Manken! Arzu manken orada, Arzu manken orada, ama uzaylı manken. Hareket etmiş. Hareket etmiş, şuna bakın yemin ederim. Bir dakika. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Gerçekten canlandı, gerçekten canlandı. Kedim. Kamerayı falan devirdim. Bu kamerayı düzelteyim. Bu kamerayı düzelteyim. Mankeni falan görebilirim. Abi. Altıma sıçacağım. Altıma sıçacağım. Bir dakika. Gitsem mi? Gitsem mi? Kapı zaten kilitli. Ne yapacağım? Bak. Odadan çıkmış. Odadan çıkmış, görüyor musunuz? Abi manken oyunundan sonra başıma gelene bakın. Manken canlandı. Manken. Arzu manken. Arzu manken hala orada mı? Abi. Abi çok korkuyorum. Her an dokunabilir. Arzu mankeni göremiyorum. Orada mı, siz görüyor musunuz? Abi. Abi altıma sıçacağım. Bir dakika, saklan saklan saklan. Şuraya saklanacağım. Şuraya saklandım. Koltuğun arkasına saklandım. Abi altıma sıçacağım. Manken canlandı, görüyor musunuz? Uzaylı manken, yani oyundaki mankenin ta kendisi canlandı. Koltuğun arkasındayım. Umarım buraya gelmez. Altıma sıçacağım. Umarım buraya gelmez. Umarım buraya gelmez. Şöyle bak.
Şu anlık bir şey yok gibi. Şu anlık bir şey yok gibi. Gelmiyor mu acaba? Acaba gelmiyor mu? Yanına doğru gitsem mi? Yanına doğru gitsem mi? Manken! Manken burada! Manken burada, şuna bakın! Abi şuna bakın! Manken! Yardım edin!